Merhaba arkadaşlar, iyi kod yazmalar herkese. Bugün anlatımlı sorular serimizin birinci dersiyle karşınızdayım. Bugünkü sorumuz arkadaşlar, öğrencinin numarasını, vize ve final notunu aldıktan sonra ortalamasını hesaplayıp öğrencinin numarasını ve not ortalamasını ekrana yazdıran program kodunu yazmak. Sorumuzun konusu değişken tanımlama, printf ve scanf fonksiyonları. Soru seviyesi başlangıç düzeyi. Evet arkadaşlar, sorumuz gayet basit. Bu seride de zaten basitten zora doğru gidecek şekilde birlikte sorular çözeceğiz. Çözüm adımlarına uyarak sorumuzu çözmeye, programımızı kodlamaya başlayalım. Dev C uygulamamızı açalım. Ardından yeni proje oluşturalım. Çözüm adımlarına uygun bir şekilde kodlamaya başlayalım. İlk adım başlaymış zaten. Başladan kastımız arkadaşlar, gerekli olan kütüphanelerimizi ve gerekli olan ana fonksiyonumuzu tanımlamak. Kütüphanelerimizi ekleyelim, ekledik. Şimdi de main fonksiyonumuzu ekleyelim. Şöyle. Evet. Ardından hemen şey yapalım. Gerekli olan değişkenlerimizi tanımlayalım. Bizim ihtiyacımız ne arkadaşlar? Çözüm adımlarında da görüyoruz zaten. Ee, öncelikle öğrencinin numarası için bir değişkene, vize notu için bir değişkene, final notu için bir değişkene ihtiyacımız var. Ve ortalamayı tutmak için bir değişkene ihtiyacımız var. Hemen integer türünde Ö R numara virgül Ö R öğrenci vize, şöyle önce vize, sonra Ö R final ve son olarak da ortalama. Şu şekilde integer değişkenlerimizi oluşturalım. Ardından öğrencinin adını ve soyadını tutacak iki tane char türünde dizi oluşturalım. Şu şekilde oluşturalım. Öğrenci adı yirmi karakter büyüklüğünde olsun. Öğrenci soy adını, o da yirmi karakter büyüklüğünde olsun. Gerekli değişkenlerimizi bu şekilde tanımlamış olalım. Şimdi gelelim işlemlere. Öncelikle numarasını alacağız. Hemen printf fonksiyonumuzla öğrenciden numara girmesini isteyelim. Diyelim ki öğrenci büyük şöyle numaranızı pardon giriniz diyelim. Şöyle yapalım. Sonra scanf fonksiyonumuzla öğrenci numarasını alalım. Nasıl alıyorduk arkadaşlar? Yüzde sembolü, sembolü ve e, integer bir değer alacağımız için küçük d, sonra virgül, ampersand işareti ve oluşturduğumuz değişkenin adı. Şu şekilde. Bu arada hemen şöyle göstereyim. Buraya gelip herhangi bir yere veya C T R L space yani Ctrl space tuşlarına basarsanız bu kısa yol kullanımı açılır. Tavsiye ederim kullanmanızı. Ctrl space'e bastıktan sonra öğrenci numaramızı yazalım. Evet. Bu şekilde öğrenciden numara girmesini istedik. Öğrencinin gir, klavyeden girdiği numarayı da aldık. Hemen e, diğer adımlara geçmeden önce şöyle bir test edelim. İsterseniz öğrenci numaranız diyerekten şöyle test edelim. Nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Tekrar yüzde D işareti ve D. Sonra burada da değişkenimizin adı numara. Hem test edelim bakalım alabiliyor muyuz? Aldıktan sonra da diğer işlemlere geçeriz. Hemen şöyle F on bir tuşuna basarsak compile eder. Buradan da yukarıdan da basabilirsiniz. Ben numarayı sallayacağım. Evet. Numarayı alabiliriz arkadaşlar. Kapatalım. Diğer adımlara geçelim. İkinci adımımız neydi? Hemen çözüm adımlarından bakalım. Öğrencinin adını ve soyadını. Hemen bir printf fonksiyonunu daha çağıralım. Ve diyelim ki adınızı giriniz.
Hatta bir şunu kopyalayalım. Şöyle. Diyelim ki soy adınızı giriniz. Şimdi scanf fonksiyonu ile adını alalım. Bu sefer char değişik char türünde bir dizi alacağımız için arkadaşlar yüzde S virgül öğrenci adı, bu şekilde scanf fonksiyonumuzu kullanıyoruz. Evet, bu şekilde aldık. Hemen altına da aynı şekilde yüzde S öğrenci soyadını alalım. Sonra bizden istediği şey neydi arkadaşlar? Adını aldık, soyadını aldık, numarasını da aldık. Bizden istediği şey arkadaşlar öğrencinin vize ve final notunu almak. Hemen kontrol edelim. Evet. Öğrencinin vize ve final notlarını alalım. O zaman tekrar arkadaşlar şöyle printf fonksiyonumuzla vize notunuzu giriniz. Girelim. Vize notunu alalım ve bunu kopyalayalım. Final notunu isteyelim. Final notunuzu giriniz. Evet arkadaşlar, burada zaten numarasını almıştık. Aynı şekilde, tamamen aynı şekilde bir tanımlamayla vize final notlarını alacağız. Bunu silelim. Pardon, çok bastım. Vize tekrardan final. Ee, şu şekilde vize ve final notlarını aldık. Vize ve final notunu aldıktan sonra arkadaşlar geriye iki adımımız kaldı. Yapmamız gereken iki adım var. Çok basit o iki adımda. Bir, ortalama hesaplayacağız. İki, numara ve ortalamayı ekrana basacağız. O zaman şurada ortalamamızı hesaplayalım. Ortalamayı nasıl hesaplarız? Çözüm adımında da belirttiğimiz üzere şöyle hesaplayacağız. Vize notunun yüzde otuzuyla final notunun yüzde yetmişinin toplamı bize ortalamayı verecek. Yani hemen şöyle gösterelim. Öğrenci ortalama diyeceğiz arkadaşlar. Eşittir parantez içinde öğrenci vize çarpı otuz bölü yüz artı tekrardan öğrenci final çarpı yetmiş bölü yüz dersek öğrencinin ortalamasını almış olacağız arkadaşlar. Öğrencinin ortalamasını aldıktan sonra geri tek adım kalıyor. O da printf fonksiyonumuzu çağırıp acaba var mıydı? Yokmuş. Ben şöyle yazalım o zaman. Pardon. Ee, ne yazalım? Öğrenci notu numarası ve ortalama notu yazalım ve yüzde D ok yüzde D yapalım. Bu okun sadece görsel zevk için var. Tabii space fazla, evet. Şuradan da yukarıda nasıl <clears throat> tanımladıysak arkadaşlar aynı değişkenlerin adını yazarak bitirelim. Numara diyelim, virgül diyelim, ortalama diyelim ve böylelikle kodumuzu bitirelim. Bakalım yanlışlık yapmışız mı? Gözden kaçan bir şey var mı? Hemen derleyelim arkadaşlar. Evet, hata almadık. Şunu keselim. Herhangi bir hata almadık. Ee, mantıksal bir hatamız da yoksa bakacağız, kontrol edeceğiz. Evet, numarayı salladık. Adımızı girelim. R T C olsun. Soyadımız software olsun. Vize notumuz elli dört olsun. Final notumuz seksen altı olsun. Bakalım. Evet. Numarasını ve ortalamasını yazdırdı. Yani inanmıyorsanız arkadaşlar şunun doğruluğunu kontrol etmek isteyenler hesap makinesiyle kontrol edebilir. Evet arkadaşlar, anlatımlı soru birin çözümü bu kadardı. Zaten dediğim gibi basit bir soruydu arkadaşlar. Bu seride de basitten ileri düzeye olmak üzere ilerleyen bir şekilde sorular çözeceğiz. Biraz hızlı gittiğimi düşünenler varsa arkadaşlar, dediğim gibi giriş videomuzda söylediğim gibi arkadaşlar, hiçbir bilginiz yoksa, C programlama dili hakkında hiçbir bilginiz yoksa bu videoyu değil, web sitemiz üzerinde bulunan C programlama dersleri, yani bu dersleri görmeniz gerekiyor.
Evet, bir şey aldık. Neyse. C programlama derslerini görmeniz gerekiyor. Bu dersleri gördükten sonra bu anlatımlı sorular serimize gelmeniz gerekiyor. Bu ve diğer anlatımlı soruların C P P dosyasına açıklamadaki linkten, GitHub linkinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca da web sitemiz üzerinde de mevcut olan metinsel anlatımının arkadaş ha, metinsel anlatımına aynı şekilde aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ee, bu ve bu tarz eğitici, öğretici videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.